Dur bir dakika. Evet arkadaşlar. Bugün birlikte babamla maç oynayacağız. Şu an kale nereden neresi? Şu puftan şu yastığa mı?
He.
Benim kalem şu puftan şu yastığa at. <laughs> Baba bil, sen aklında tut, tamam mı?
Bu. Devam.
Ben de kendi puanımı. Şu an beni yeniyor babam, bir sıfır babam yeniyor beni. Hadi bakalım. Mahalle maçındaymış gibi. <laughs> Az kalmıştı. Leseli olma he baba, ciddi ciddi. <laughs> Aynen. Kameradasın şu an. Cidden YouTube'a atacağım. <laughs> Arkadaşlar bir bir gollerimizi göremiyorsunuz tabii ki.
Bir.
Uf.
Ah.
Kaç kaç?
İki bir.
iki bir kimi yeniyor?
Ben.
iki arkadaşlar iki bir arkadaşlar iki bir babam yeniyor. Dur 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 dur. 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 Gözün kapalı gol. Fark ettin mi?
He.
Kapı çıktı. He?
Az önce çıkmış.
Lan kapı çıktı kaldı. Biliyordum kapıyı çıkardım değil mi? Arkadaşlar kapı çıktı. Kusura bakmayın.
Ah. Üç iki.
Arkadaşlar. Arkadaşlar üç iki babam yeniyor. Ben yani iyi oynuyorum da cidden söylüyorum. Bilerek yapmıyorum. Babam öyle bir oynuyor ki. Bak gözüm kapalı. <laughs>
Üç.
Gol mü?
Gol.
Kaç kaç gol attım gözüm kapalı gördüğünüz gibi.
Üç üç. Evet.
Gol.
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 Gol mü gol mü?
Gol gol dört üç.
Tamam.
Eyvah.
Evet.
Ben ben kullanıyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar siz yorumlara yazın. El. Ben de doğru söylüyorum.
Bu da böyle kullanacağım, dur bekle.
Heh. Tamam sen kullanacaksın.
Hazır mısın?
Dur. Asıl değilim. He, şimdi asıl.
Şimdi evet, şu an Ersan babası kullanıyor.
<laughs>
Bu penaltını kullanıyor. Evet. Evet. Oo.
Gol. <laughs> Babam ayağını kırdı.
Dört üç.
Baba gelsene şöyle.
Dört üç at.
Bir senin yüzünü görsünler. Kamera hiç senin yüzünü görmedi ha.
Beni gördü.
Hı. Arkadaşlar. Bak size bakıyorum. Gol değil.
Burada sayılmıyor. dört dört üç.
Dört üç. Gel. Gelmen lazım yani. Evet. Dön kameraya tanıştırayım. Bu benim babam Aziz. Maçlarda böyle atıyor. Ha böyle. Ayağımı kırdım diyor. Gidiyor. Aynen böyle. Geldik.
Evet arkadaşlar, röşvate çekiyoruz.
<laughs> Arkadaşlar. Baba. Loja'da öyle değil. Ben şimdi arkadaşlar voley çekiyorum.
Bak ayağın sen ayağın sakat. Ayağın şey, ayağın şey vurma.
Voley çekemedim.
Çekiyorsun tamam.
Dilek.
Dilek dört üç. dört üç ve ve beş üç. Evet. Evet arkadaşlar. Şu an ben beş üç önündeyim.
Baba.
Fenerbahçe.
Şu an babam konuştu. <laughs>
El var oğlum, elini kullan.
Ha?
El var.
Tamam ben kullanıyorum, penaltı benim. Bu arada arkadaşlar, bu arada top. Arkadaşlar top yok burada. İşte <laughs> pratiklerle yaptık. Atıyor.
Evet.
Lan beşlikten yiyordum. Çizgi değil mi?
Ya arkadaşlar şu an topumuz yok.
At. <laughs>
Bize bir top getirin.
Yani o da şöyle bir top. Böyle bir top getirdik. Top değil, genelde yastık deniyor.
Bizim eskiden top yoktu. Biz şişeyle yapıyorduk. Şimdi yastık yapıyoruz. Ama
<laughs> Daha iyi, daha kalın işte. Pet şişeden. Pet,
altı altı beş.
pet şişeden daha kalın.
He, altı beş.
Eskiden siz pet şişeyle mi oynardınız?
He.
Pet, pet, pet şişeyle. Pet şişeden daha kalın. Değil mi?
Ya şişeyle bile burada gitmez.
Pet şişe daha böyle şey ama daha yastık iyi.
Tabii.
Pet şişe daha şey ama yastık daha kalın değil mi?
Tabii.
Bak gel kameranın önünde.
Bir dakika.
Arkadaşlar eskiden bunlar bizim gibi okulda pet... Ne oldu?
Ne yapıyor?
Bir şey yapmıyor.
Gel. Arkadaşlar eskiden bunda eskiden bunun zamanında top da yokmuş. Pet şişeyle oynuyorlarmışlar. Aynı okuldaki gibi. Bir de şimdi okulun daha iyi oldu yastık. Yastık daha kaldı. Olmadı. Gol değil.
Değil.
Çizgi.
altı beş. Evet arkadaşlar.
altı beş kim yeniyor?
Şu an altı beş Ersan'ı yeniyorum.
Aa, Ersan'ı yeniyorum.
Evet. Şu an, şu an altı altı oldu.
Dur. Yo direkt. Benim attım direkt oldu. Hı?
Tamam.
Arkadaşlar su molası. Hı.
Arkadaşlar şu an
<laughs>
güzel oldu. Uf. Nereye vurdu?
Bir yere değil. Ana bir yere değil. <laughs>
<laughs> altı beş.
Altı beş kim yeniyor?
Ben.
Altı beş asist yeniyor. Bak sen hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Babam Fenerbahçe. Oyunda. Oyunda.
Hı.
Oyunda babam Fenerbahçe. Ben Galatasaray'ım. Fenerbahçe altı, Galatasaray beş. Ay hatta isimlerimizi söyleyelim direkt. Fener Galatasaray anlamazsınız. Karıştırabilirsiniz. Hmm. Babamın düşüncesi var. Sen böyle yapmıyor muydun? Hmm. <laughs>
Hadi.
Abi girme kulesine girdi.
Gol.
Aa çizdi.
Ne çizgiyle boru gibi gol.
Vallahi gibi.
He. yedi yedi beş. Evet arkadaşlar yedi beş yeniyorum. Oo.
Dilek.
yedi altı.
Gördüm Dilek.
Arkadaşlar şu an şu an topu aldım Fenerbahçe, evet. Ersan topu.
Hayır. Asist de Fenerbahçe Galatasaray karıştırırlar.
Karıştırmazlar.
Evet tamam.
Evet Fenerbahçe atıyor topu. Galatasaray değil. Evet.
Muslera. Sen kaleci ve oyuncu seç kendine.
Ya kaçamamcı.
Hayır, kaleci oyuncu da atladı ne Fenerbahçe'de.
Ya sizin git falan at işte.
<laughs> Ben S N Cem Tosun bir de atıyorum Mert Günok. Şaka yaptım. Neydi sizin kalecinin adı?
Bilmiyorum at.
Neyse. Sen Cem Ben, sen Cenk Tosun'sun.
yedi, yedi beş.
Evet arkadaşlar, yedi beş Galatasaray yeniyor. Ben Galatasaray'ım, babam Fenerbahçe. Galatasaray, Galatasaray gidiyor, Galatasaray. Şaşırtmaca, şaşırtmaca, şaşırtmaca. Bir gol.
Nereye geliyor? Nereye geliyor oğlum? Ha, haydi lan. Yürek mi yedin? Yürek mi yedin oğlum? Ago.
İyi bari. Galatasaray, Galatasaray.
Penaltı, penaltı benim. Gelme, gelme benim.
Allah. Merhaba.
Telefonu kırdım.
At. At. Olsun böyle atar. Şşş, bebekten attım da taşacak dedim.
yedi altı. yedi altı. Evet, evet. sekiz altı. Çok güzel oluyor.
Arkadaşlar bu arada bir tane videomda Arkadaşlar bu arada dur bir dakika. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada bir videoda ayağım kırılmıştı. Size söylemiştim. Demiştim ki ayağım kırıldı. Alçıdaydı hatta. Şu an alçıda çok da iyileşti. Bakın tertemiz ayak. <laughs> Maça başlıyorum. Maça başladık. <laughs> Gol atıyorum şu an.
Nereye vurdun?
Boş ver ayağımı. Sen bundan mı aklında tutacaksın?
Yok.
Ben tutayım hatta bundan.
sekiz yedi. sekiz sekiz hatta.
Sekiz sekiz mi?
Hmm.
Sekiz sekiz.
El var. El var, el var, el var.
Kimi?
Sen kullanacağım.
Pembe. <laughs> Yastık nerede?
Evet. dokuz sekiz.
Dokuz sekiz. Ben dokuzum, sen sekizsin. Galatasaray dokuz, Galatasaray dokuz, Fenerbahçe sekiz.
Evet. Atıyoruz arkadaşlar.
Bugün de.
Değil.
Aa, yedi.
Daha dokuz, dokuz yedi, dokuz sekiz.
O, on değil.
Bunlar dokuz sekiz.
Nasıl? Dokuz olmuştum ben. Şimdi dokuz on.
Tamam.
Dokuz oldum ya on. Heh, yaptım.
Ne?
Değil değil değil. Bir şey vurmuyor, bir şey vurmuyor. Ben öyle öyle sayılmıyor, öyle sayılmıyor. On.
Dur. On bir. Onum ben.
On sayılmıyor, onsun zaten. On bir değil, o sayılmıyor, kuşa geç.
Tamam. At. Galatasaray.
<laughs> Gitti, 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 gitti.
Ah. Ya. Penaltı.
Tamam, penaltı, sen kendi tuttun, kaleci değil misin?
Kaleciyim de.
Tamam, kaleci korudun bana.
Tamam, kaleci kalmadım.
Yavaş yavaş ele dikkat et.
Dur bir dakika. Mola bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Galatasaray on. Sen ay Fenerbahçe kaç?
On. Yok, ben sekiz, sen on.
Ben on. Fenerbahçe asist, asist on. Ay asist sekiz.
As askerlik arkadaşım iyi mi?
Galat <laughs> asist <laughs> asist sekiz. Ersan on. Bir, bir, iki, üç.
Eyvah.
Nerede?
Eyvah.
Ama taşa bırakıyorum ben.
Tamam, buraya geçti, ben kullanacağım. Ben değmeden sen değemezsin.
Ne tamam.
Ben değmemişim daha, ben değmemişim. Ben değmeden değemezsin.
Değdi, değdi.
Değmedi. Geç yerine geç.
Değdi. <laughs>
Bu.
Kaç kaç?
dokuz on.
Dokuzda al. Asist. Asist dokuz. Elsa.
Hadi hadi. Sen böyle yapma. Hadi.
Ay.
Kalk.
Sen kaçtın?
Ben dokuz.
Asist dokuz. Elsa on.
Şımama.
Hadi. At.
Oo.
Gol değil, dilek.
Tamam, ona dokuz. Ben yine yeneceğim bunu.
Ben yeniyordum buna da.
Tamam oraya geçti.
Ben
Tamam ben sen de ben demeden sen değmesin.
ben değmedi.
Tamam.
Çünkü ben kullandım ya. Gol.
on bire dokuz.
Ben en son, en son on bir. Asist dokuz. <laughs> Yalan. Çok saklama. Çok saklama. Arkadaşlar.
Bayağı
Çok saklama.
Bak. Sen de, sen de sakla, sen de sakla.
Çok sakladım. Ben de saklayayım.
on bire on.
on ikiye on.
on bire on.
Ha. Bu nedir? Allah aşkına. Böyle tutuyor ayağıyla. Ayağıyla böyle tutuyor.
Gol oğlum. Gol.
E böyle yürüyeyim ben de.
Tamam sen de yürü öyle.
At.
Yok. Of düştü. on, on bir on bir.
Düşmedi. Ha?
on bir on bir.
on ikiye.
on bir.
Ha tamam. Parmağım acıdı, düşmedim.
Dur, bana da acıdı, sen düşmeseydin.
Bir, iki, üç. Bu taraftan geçeyim. Böyle.
Bu. on iki. on iki.
Evet, go.
on iki videoda niye gelip vuruyorsun oğlum?
Bak bir daha gol yazdım.
Su yok oğlum, bir iki ikisi. Sonra kesin. Ya dökeceksin onu.
Bak varmış. Ay, at. <laughs> Arkadaşlar şeyine geldi. <laughs>
Ya onu sil. Bunu sileceğim bu, bu video olmadı.
Niye?
Şey oldu, sıkıntı oldu. Sil onu.
Onu o, o tarafını silebiliyorum.
Nasıl silebiliriz?
Evet, bir tane uygulama var. O tarafını silebiliyorum, kötü taraflarını.
Tamam.
Kötü taraflarını sileceğim. Sıkıntı olan tarafları var.
on üç.
Üç.
Tamam on beşte bitsin.
Hı.
Ben yeter. Kötü tarafa sil.
Tamam, kötü tarafları sil. Şu an ben on ikiyim.
on üçsün sen.
on iki. on birliyim ben şu an.
on üç diyor lan.
on üç müydü? on üç tam.
Ben, ben on iki.
Ben on birdim de neyse.
on üçsün.
Hı.
Ben say.
Aa, on ikiydim değil mi?
Sen saymıyorsun tabi.
on ikiydim, on üç. Bu da
Bir dakika abi. Oraya çarpıp geri geliyor. Penaltı.
Öyle penaltı mı oluyor?
Penaltı yine Godin. Yine Godin. He, yine Godin.
Tamam.
Yine Godin.
Penaltı olsun.
Evet arkadaşlar şu an şu an penaltı kullanıyorum Fenerbahçe. Topu görüyorsanız top yerdedir ama yasak. Geçen yine.
At.
Evet şu an top olsaydı şuşeyle oynayacaktık da şuş olmadığı için yasak atıyorum gol. Evet arkadaşlar bugün attım.
Buraya on dört olmuş.
Sen on dörtsün zaten.
Nasıl? Ben on dört mi?
Ya ben de ben de on üçüm. Bir, bir, bir tane kaldı.
Bozuldu.
Bu şöyle zaten. Aç çöpe gitsin. At.
Bu tarafını da sileyim mi alacağına geldiği tarafını?
Hmm.
Bir, iki, üç.
Tam maç bitti.
Yine babama geldi. Yeter ama. <laughs>
Oradan gözükmüyor zaten. Bakın küçük taraftan kaydet.